Çektik biz elveda. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iyi sonraki video, sonraki video. <clears throat> Şöyle bir ciddiyetimi bir korumak istiyorum. Şimdi özür dileme konusunda gerçekten gerçekten çok kötüyüm galiba. Özür dilerim. Özür dilerim. İki şeyden dolayı. Bir, hiçbir şey demeden beş ay dört ay çekip gittiğim için ha işte erkeklerin özeti ama. Erkekler böyledir. Şaka yapıyorum. Bu tamamen benim disiplinsizliğim. Benim olayları içselleştirip büyütme ve hani problemlerimle hiçbir şey yapmayarak kaçmaya çalışma çabam. Cümleye bakar mısın? Ya bu arada biraz şey bir video olacak. Hani ne yaptım ben bu sürede ve hani neden yoktum? Kendi karakterimden biraz <laughs> bahsetmek istiyorum. Evet, diş telim çıktı. Ne haber? Bak şimdi daha güzel konulara dönelim. Ee, şey diş teli e, çıktı o arada. Kızlar. <laughs> Abi kamera karşısında konuşmayı bile unutmuşum. Hani benim genel olarak bu yaşıma kadar bütün problemlerimi hiçbir şey yapmadan şu koltukta şöyle oturup gün bitsin, yeni gün başlasın, gün bitsin, yeni gün başlasın, yarın çok daha iyi olacak diye bekleyip hiçbir şey yapmayarak hayatımı berbat ettiğim çok iğrenç bir alışkanlığım. Bak şimdi şunu da açacağım. O kadar sıcak ki hatta açsam çok memelerim gözüküyor mu? Gözükmüyor hatta. Ya açayım da. Özür dilerim. Hepinizden teker teker hepinizden özür dilerim. Sizden şöyle özür dilemeyi planlıyorum. Eskisinden bir üç, beş, on, yirmi kat daha fazla aktif olmak istiyorum. Her gün YouTube'da yüzer bin, yüzer bin izlendiğim zaman her gün arayıp soran insanlar şu an <clears throat> TikTok'ta sevgilicilik oynuyorlar. Ee, bu da beni rahatsız ediyor. Hani şey gibi hissediyorum. <tsk> Hani, <laughs> hani ya zaten biliyordum az çok. <laughs> Hani arkadaşım olmadıklarını zaten az çok biliyordum ama neyse bunlar önemli konular değil. Ben her gün uğraşıp bir şeyler yapıp kariyerim için çabalayıp güzel güzel şeyler başarırken yanımda olan insanlar şu an yoklar. altı aydır depresyondayım. Hiçbir şey yapmıyorum. Ve onların yokluğu beni daha da kötü etkiledi. Çünkü ben arkadaşlarım var sanıyordum. Yokmuş. Arkadaşım yokmuş benim. Evet, böyle kötü bir haberim de var. Arkadaşımın olmadığını <laughs> öğrendim. Hani gerçekten şöyle özetleyebilirim. altı ay boyu evet şu olsun başlayacağım, bu olsun başlayacağım, bu olsun başlayacağım. Böyle kendimi yumruklayasım geliyor. Şey gibi hissettim. Başlamak için bir şeye ihtiyacım yok. Sadece yap. Artık bu kafa yapısındayım. Bu videoda sizi biraz sıkabilirim. Çok özür dilerim. Şimdi burada da sizin sorularınızı cevaplayacağım. Ne halt yedim? Ee, öncelikle şöyle diyeyim. Kısa süre önce bir tatil yaptım. Kısa süre önce dediğim bir ay. Benim kafamı toparlamada çok güzel yardımı oldu bana. Ee, kendimi iyi hissettim. Dışarıda hayatın olduğunu hatırladım. <laughs> Beni bilenler biliyor. Ben eskiden okul hayatım çok iyi geçmemişti benim. Hiçbir zaman okul hayatım iyi geçmedi. Okul hayatımda da böyle bilgisayarın başında şey gibiydim. Bana ne abi, dışarıdaki insanlar geri zekalı. Ben burada çok mutluyum.
İki buçuk metrekarede havasız bir odada güneş görmeden sabahları uyuyup akşamları uyanarak mükemmel bir hayat yaşıyorum gibi düşünürdüm. Sonra sosyal medyaya atıldım ve gerçekten çok güzel şeyler. Tabii ki çok iyi insanlarla tanıştım. Ben bu halimdeyken bile benim yanımda olan çok güzel insanlar oldu. Özeti şu. Özür diliyorum size. Çok kısa ve agresif bir özür dileyeceğim. Hiçbir şey demeden çekip gittiğim ve çok klasik bir T R erkosu gibi davrandığım için ilk özürüm bu yüzden. İkinci özürüm ise sizi bu geri zekalılarla baş başa bıraktım. Kaliteli içerik. Sahte ilişkiler yok. <laughs> on bir on iki yaşındaki kardeşlerimizi kandırmak yok. Benim kanalımda öyle şeyler yok. Çok teşekkür ediyorum. O zaman yeni bir mamicobain devriyle devam edebiliriz. Çok teşekkür ederim videoya geldiğiniz için. Video bitmiyor. Şu an başlıyor. Bu ufak bir ön açıklama gibiydi. Hoş geldiniz. Ben sizin sorularınızı yanıtlayayım. İlk sorumuz, neden böyle bir karar aldın? Bir gün uyandım ve kendimi depresyonda hissettim. Özür dilerim. Tekrar özür dilerim. Her soruda teker teker özür dilemek istiyorum. Ee, çok iyi biliyorum nasıl kendimi affettireceğimi. O yüzden sadece bana güvenin. <laughs> Daha bırakmayacağım sizi yarı yolda. Gerçekten çok içtenlikle söyleyebilirim bunu. Bir daha sizi yarı yolda bırakmıyorum. Hatta beni sevmeyenler de bol bol görmek zorunda kalacak. Şimdi neden böyle bir karar aldığımı yani ben de bilmiyorum. O yüzden sana net bir cevap veremiyorum. Sadece özür dileyebiliyorum. Çünkü ben bilseydim çok daha erken çözerdim bu durumu. Şu an çözemedim ve şeye karar verdim. Benim bu durumu çözmeye ihtiyacım yok. Sadece devam edeceğim ve düzelecek olarak umuyorum. Bana yardımcı olacağınıza da eminim. Çok teşekkür ederim. Neden ara verdin? Ne zaman döneceksin? Tam şu an döneceğim. Neden ara verdiğimi de ben de bilmiyorum. İki ay bana bir ömür gibi <laughs> geldi ama nereye gittim? Tam olarak şuradaki yatakta yatıyordum. Gelmek istersen. Nereleri gezdin? Güzel bir tatil yaptım. İstanbul'u gezdim. O zaman sonraki videoya özel. Benim Instagram'da bir katıl kanalım var. O katıl grubuna geliyorsun. Ben oradan size story attığım zaman yazacağım. Siz de o story'e gidip yazacaksınız. Bu kadar. İtiraflarını yazacaksınız. Ben de bir sonraki videoda tek başıma çekeceğim. Konuğu daha sonra almak istiyorum şu an. Daha ben olmak istiyorum. İtiraf videomu bekliyorum hepinizi. Bir sonraki video itiraf videosu. Hatta bunun, bu, bu videodan bir üç gün sonra gelir. İtirafını yazmayı unutma. Olmasa bile mutlaka gel ve yaz bir şeyler. Sosyal medyaya ara verdiğin zaman da nasıl hissettim ve neler yaptım? Öncelikle şunu söyleyeyim. İğrenç hissettim. TikTok'a girmiyordum görmemek için. Girmiyordum. Hatta bununla ilgili Toprağı arayabilirim şu anda. Toprağa bir gün telefonumu verdim ve dedim ki TikTok'ta kaç saatim olduğunu bana söyler misin? Son bir haftada otuz dakika. O da gelen videoları izlemek için D M'den gelen. O kadardım. Neye etiketlendiğime bile bakmadım. O kadar değil. O da biraz da hot bir vibe oluşsun istiyorum. Şu an daha seksi olmuş olmam lazım. <laughs> Yani neler hissettim, neler yaptım. Yattım evde, gezdim, gördüm. Psikolojimi düzeltmeye çalıştım. Kendime deli yaftası vurdum. Ee, çok düşündüm. Neredesin şu an? Ee, şu anda sana Antalya Kaş'tan bir bardan bağlanıyorum. Dostum evimdeyim ne yazık ki. Ama çok yakında evde olmayacağım. Bu da bir spoiler olsun. Hiç düşünmedim mi takipçilerim sıkılıyorum diye. Asude Erba, özür dilerim. Aysude Erba. İçtenlikle özür diliyorum. Bir dahakine düşüneceğim. İçtenlikle özür diliyorum.
Yeni bir proje var mı? Ben şöyle bir şeye inanıyorum. Kafandaki yeni şeylerle ilgili hiç kimseye bahsetmemelisin. Yoksa beynin bununla ilgili sahte bir mutluluk hormonu salgılıyor ve şey oluyorsun. Zaten ben bunu yaptım gibi bir havaya giriyorsun. O yüzden bunu yapmıyorum. Ama bunu kendiniz göreceksiniz. Söz veriyorum. Gerçekten ciddi bir söz veriyorum. Yeni projemi yakında göreceksiniz. Ama gerçekten var. Üstüne düşündüm. Boş beleş geri dönmediğime dair de çok net bir şey söyleyebilirim. Boş beleş geri dönmedim. Anlayın beni. Teşekkür ederim. Ara verişinde sosyal medyanın oluşturduğu mental hasarın payı büyük mü? Dürüst olmamı ister misin? Hayır. <laughs> Sosyal medyada yediğim linçlerin bir gram bile payı yok. Gerçekten yok. Sıfır. Hatta o linçler okeyletiyordu beni. Evet, bir şeyler başarıyorsun dedirtiyordu bana. Kendimi kaç yaşında hissediyorsun? altı ay önce on yedi yaşında hissediyordum. Şu ansa otuz yaşında hissediyorum. Dünyama hoş geldiniz. Özür dilerim. Biraz psikolojik olarak dengesiz bir insanım. Hayatınızda ben olsaydım ne kadar iyi olduğumu anlardınız hani. Bu çocuk otuz saniye sonra ne diyecek acaba hani? Ben de bilmiyorum gerçekten. Buse ile barıştınız mı? Ekip hala duruyor mu? Hayır. Hayır. Yani benim hiç kimseyle kişisel problemim yok ama ekip dediğin şey yok. Benim hiç kimseyle kişisel bir problemim yok. Sıfır. Sıfır oğlu sıfır ama ekip yok. Bir iki insanın birbiriyle problemi var. O yüzden yok. Şimdi şöyle sonlandırmak istiyorum. Elim boş dönmedim. Kesinlikle elim boş dönmedim. Kafa yapısı olarak çok farklı döndüm. Proje olarak elimde boş dönmedim. Yemin edebilirim ki hepsini telafi edeceğim. Hepsini telafi edeceğim. Sizi sosyal <laughs> medyadaki e, fake insanlarla baş başa bıraktığım için özür dilerim. Kötü bir haberim var. İstesen de istemesen de beni yine göreceksin artık. Çünkü kafayı bozdum. Ee, çok öpüyorum hepinizi. Çok da fazla şey yapmak istemiyorum. Kaostan beslenen bir insan değilim. Öpüyorum hepinizi. Ben videomu nasıl kapatırdım? Aha! Buldum. Hatırladım. Bak yemin ederim unutmuştum. Hatırladım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hey sen Instagram'ımı takip etmediğin için eski sevgilinin en eski fotoğrafını yanlışlıkla beğeneceksin. Bununla ilgili sana büyü yaptım.